Herkese merhaba. Hepinize saygılarımı sunar. Güzel günler dilerim. Dün malum ülkecek Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümünü ikmal ettik. Ben öncelikle videoya başlarken Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutlamak istiyorum ve bin dokuz yüz on beş yılında cereyan eden bu Çanakkale Savaşları önce Cumhuriyet'e sonra da günümüze kadar uzanan bir mitler ve efsaneler silsilesi nakletmiştir malum. İşte Çanakkale Savaşı'ndaki cübbeli sarıklar gibi veya Çanakkale Savaşı'nda işte Atatürk'ün çok da bir rolü olmadığı gibi çok sayıda efsanevi anlatım günümüze kadar gelmiştir. Ben de bu videoda sizlerle Çanakkale Savaşı dolayısıyla ortaya çıkan bu efsanevi anlatımlara değinmek istiyorum. Aslında Çanakkale Savaşı'nda ortaya çıkan bu efsanevi anlatımlar daha bin dokuz yüz on beş yılına kadar dayanıyor. bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale Savaşları devam ederken Çanakkale Savaşları'nda bu ordunun motivasyonunu yüksek tutmak amacıyla Fısıltı gazetesiyle yayılan bir takım mitolojik anlatılar vardı. Bu mitolojik anlatılar günümüze kadar işlene işlene özellikle edebiyatçıların ve gazetecilerin elinde, hatta kendisini alternatif tarihçi olarak takdim eden bir takım tarihçilikle yakından uzaktan alakası olmayan kimselerin elinde işlene işlene günümüze kadar farklı veçeleriyle ulaşmıştır. Şimdi bu anlatıların başında Atatürk'ün aslında Çanakkale Savaşları'na çok bir rolü olmadığı, Çanakkale Savaşları'nın adı üstünde bir deniz zaferi olduğu için kara savaşları, yani Atatürk karacı ya sonuçta, aslında karada bunun çok da bir etkili olmadığına dair bir anlatı günümüze kadar ulaşıyor. Bu solda da var, sağda da var. Çeşitli yazarların elinde işleniyor. Mesela bunlardan bir tanesi Çetin Altan'dır. Hatta Çetin Altan'a göre Çanakkale Zaferi dediğimiz şey bir zafer de değildir. Kendisine göre tabii. Çanakkale Zaferi aslında bize Almanların bir kazıdır. Yine Çetin Altan'a göre söylüyorum. Şimdi bu anlatıya göre aslında Mustafa Kemal'in, yani Atatürk'ün Çanakkale'de pek bir rolü yok. Aslında o düşük rütbeli bir subay, yarbay ya sonuçta. Ve Çanakkale Savaşları genelde denizde cereyan ettiği için Çanakkale Savaşları'nın gene yani bir karacı olan Atatürk'ün çok bir dahili olmadığı yönünde. Aslında öyle değildir. Aslında Çanakkale Savaşı Atatürk'ün tarih sahnesine çıktığı yerdir ve Çanakkale Savaşı dolayısıyla Atatürk artık çok ünlenecektir ve Milli Mücadele Hareketi'nin başına geçmesi Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük oranda Çanakkale'deki bu başarısına ve ününden kaynaklanacaktır. Yani Atatürk'ün aslında bu Milli Mücadele Hareketi'ni başına geçiren temel dinamiklerden bir tanesi Çanakkale Savaşı dolayısıyla gazetelere çıkması, ünlenmesi, artık bir başarı kaydetmesi, halk tarafından benimsenmesidir. Ve hatta Turgut Özakman'ın şöyle bir sözü vardır. Yani biraz tabii abartılı bir sözdür ama yani haksız da değildir. Çanakkale Cumhuriyet'in ön sözüdür der. Yani bu evet biraz mübalağa vardır burada. Mübalağa yapmıştır. Yani doğrudan Çanakkale Cumhuriyet'in kurucusu falan değildir bin dokuz yüz on beş ama yani Cumhuriyet'in ön sözüdür dediği şu, orada Mustafa Kemal Atatürk o kadar etkili bir figür oldu ki, o kadar başarı sağladı ki, yani o kadar ünlendi ki Milli Mücadele Hareketi'nin, o Milli Mücadele'nin çekirdek kadrosunun başına geçti diyecektir. Ve gerçekten de bu böyledir. Çünkü hem İttihatçı bir görüntü vermemesi hem de Çanakkale Savaşları'nda sağladığı başarı vesilesiyle Mustafa Kemal Atatürk bu Çanakkale'den sonra Milli Mücadele Hareketi'nin başına geçecektir ve bu nedenle aslında yani bu mübalağalı anlatımı Turgut Özakman'ın yani öyle çok da edilgen bir de bir mecaz değildir açıkçası.
Biz konumuza dönecek olursak yani Çanakkale Savaşları'nda Atatürk'ün rolü o kadar abartılıyor mu veya Çanakkale Savaşları'nda Atatürk biraz daha olduğundan büyük mü gösteriliyor, dev aynasından mı gösteriliyor bu anlatıya göre bakacak olursak biz. Şimdi bir kere Mustafa Kemal Paşa Çanakkale Savaşları'nda bir kere bu gidişatın seyrini değiştiriyor. Evet, Çanakkale Savaşları genelde denizde cereyan ediyor. Bu adı üstünde on sekiz Mart Deniz Zaferi. Ama karşı taraftaki İtilaf Devletleri bir müddet sonra şuna kanaat getiriyor. Denizden Çanakkale'yi geçemeyiz. Çanakkale'yi geçebilmemiz için bizim karaya çıkmamız lazım ve bir kara harekatı yürütmemiz lazım. Çünkü gerçekten yani on sekiz Mart artık bu işin miladı oluyor. Bu karşı taraftaki o İtilaf Devletleri'nin güçlü donanması Boğaz'ı denizden yaramayacaklarına kanaat getiriyorlar. Orada çünkü mayınlara falan çarpıyorlar. İşte o Nusret mayın gemisi mayın döşeyecek ya. Denizden bunu geçemeyeceklerini düşünüyorlar. Biz en iyisi karaya çıkalım diyorlar. Ve karaya bir çıkartma harekatı yapıyor. İşte Atatürk figürü burada sivriliyor. Burada temayüz ediyor. Mustafa Kemal Paşa, daha doğrusu o dönemde işte Yarbay Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Paşa şimdi orada Liman Van Sanders'in bir takım planları var ama bunlar çürük planlar, yani temelsiz planlar. Adam yani abuk subuk şeyleriyle gerçekten bir dünyanın kaybını verdirmiş. Ordunun başına biz yani koskoca işte Çanakkale'de ordunun başına bir Alman paşayı getirmişiz. Adama sen işte bunu burada yürüt falan demişiz. Yani ordunun yani ordunun komutasını biz bir Alman'a vermişiz. Yani bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Alman'a vermişiz. Yani altını çizerek söylüyorum. Bir Alman Çanakkale Savaşları'nı bizim ordumuzu kumanda ediyor. Mustafa Kemal'in de üstündeki bir kişi bu arada Liman Van Sanders. Bu bir kere böyle çıkartma yapılacak yerlere falan yanlış tahmin ediyor. Yani böyle tutarsız bir takım stratejiler üretiyor. Atatürk bunları bir kenara atıyor ve Liman Van Sanders'in dediklerine uymuyor. Kendi planlarını devreye sokuyor ve çıkartma yapılacak yerleri doğru tahmin edip düşmanı alt ediyor. Yani işte bununla ilgili zaten bir sürü anlatı da söz konusudur. Biliyorsunuzdur sizler de zaten. Çok da detaylarına girip sizi boğmayacağım. Şimdi burada Mustafa Kemal Paşa evet yani karada kazandığı başarılar sayesinde deniz zaferini yani bir nevi aslında bir orada bir katmerlendiriyor. Yani denizden geçemedikleri yeri karadan da geçemiyorlar ve Çanakkale zaferi gerçekten oraya artık tarih altın harflerle kazınıyor. Çanakkale geçilmez dedikleri şey yani o kara zaferi sayesinde oluyor. Yani sadece deniz zaferi tek başına bir şey ifade etmez. Yani onu küçümsemek için söylemiyorum ama deniz zaferini aslında karadaki o başarıyla taçlandıran kişi bizzat Mustafa Kemal Atatürk'tür. Hatta zaten gazetelere falan çıkacak o şeyden sonra, başarılardan sonra ve yani fotoğrafları falan da yayınlanacak. Hatta bağrına basacak. Hatta ziyarete falan gelecekler. Onu da değineceğim biraz sonra. Yani öyle Mustafa Kemal Paşa'nın Çanakkale'de öyle rolü edilgen veya işte rolü küçük veya işte olduğundan büyük gösteriliyor falan değil. Yani burada Mustafa Kemal figürünü abartmak için söylemiyorum ama yani olan neyse o tabii ki de. Bir de bu Çanakkale Savaşları ile ilgili. Şimdi bu Çanakkale Savaşı bir işe yaramadı. Adamlar zaten işte bin dokuz yüz on beşten üç dört sene sonra elini kolunu sallaya sallaya İstanbul'a geldi. E bu durumda bu kadar şehidi biz boşanmayadık gibi bir anlatı da söz konusu. Bu, bu günümüzde halen daha dillendiriliyor.
Şimdi o da şöyle, Çanakkale Savaşı niye yapılmıştı? Yani Çanakkale geçilmez dediğimiz şey bizim o Çanakkale niye geçilmezdi? Bunun en önemli sebebi savaş yıllarında karşı o itilaf devletlerinin İstanbul'a ulaşamaması. Yani İstanbul o dönemde Osmanlı Devleti'nin başkenti. Yani İstanbul'un işgal edilmemesi, başkentin işgal edilmesini önlemek ve tabii ki de işte öbür tarafa yardım götürülmesini önlemek. Adamlar aslında karşı tarafa yardım götürmek istiyor. Aynı zamanda İstanbul'u falan da işgal edecekler. Şimdi bu yolu kapatırlarsa, yani Çanakkale yolunu kapatırlarsa onu önlemiş olur. Yani İstanbul başkent işgal edilmeyecek. Ama ne oldu mesela? Savaş bitti. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on sekizde bitti. Anlaşmalar yapıldı falan. Herifler kısa bir süre sonra geldi. İstanbul'u işgal etti. Yani bu durumda bu anlatıya göre diyorlar ki ya biz o kadar kayıp verdik, işte Çanakkale'de bu kadar direnç uyguladık, işte Mustafa Kemal şöyle böyle yaptı. Ama üç dört sene sonra adamlar gene elini kolunu sallaya sallaya geldi ve amiyane tabirle İstanbul'u gene işgal etti. Bu durumda Çanakkale'yi biz boşa yapmış olduk gibi bir anlatı da var. Şimdi burada da şöyle bir durum söz konusu. Oradaki saltanat makamının ve padişahın teslimiyetçi tutumunun faturası Mustafa Kemal'e kesilemez bir kere ve Çanakkale'ye de kesilemez. Sadece Mustafa Kemal'e de değil. Orada yani saltanat makamının kendisi İngilizlere işte yakın durarak kendi imparatorluk ya da böyle hilafet merkezini koruyabileceğini, kendi tahtından edilmeyeceğini düşünüyor. Kendi tahtını korumak uğruna teslimiyetçi bir politika uyguluyor ve İstanbul'a çıkartma yapıyorlar. İşgal ediliyor daha sonrasında da. Ama bunun faturası ne Mustafa Kemal ne de Çanakkale'ye kesilemez. Ayrıca Çanakkale'de gerçekten bir başarı vardır. Bu bir geç, gerçek yani. Açık, bunda bir şey yok. Yani o kadar şehit verdik. Evet, yani Çanakkale'de bir, gerçekten bir destan yazıldı. Günümüze kadar da işte gelen bir sürü anlatılar söz konusu. Bunun değerini küçültmez yani Çanakkale. Şimdi baktığımız zaman biz evet Çanakkale bir başarı sağladı. Biz bin dokuz yüz on beş yılı açısından evet Çanakkale'yi geçilmez kıldık. İşte bunun Mustafa Kemal'in de rolü vardır. Oradaki bütün Mehmetçiğin de rolü vardır. Bütün kurmay heyetinin de rolü vardır bunda. Ve bu bir başarıdır. Ama daha sonrasında üç dört sene sonra bunların elini kolunu sallaya sallaya geldi. Bu bir işe yaramadı demek. Yani bir şey demek istemiyorum şimdi tabi burada video ortamında ama yani siz artık istediğiniz yorumu yapabilirsiniz. Ama dedim ki yani bu saltanat makamının teslimiyetçi tutumunun faturasını Atatürk'e veya Çanakkale'deki başarıya ciro edemeyiz. Şimdi bir de aslında Maraş dondurmacısı gibi giyinen fakat kendisini tarihçi gibi takdim eden bir tane adam var malum. Kadir Mısıroğlu. Yani böyle fesmes takıyor, Maraş dondurmacısı gibi geziyor. Ama yani tarihçilikle yakından uzaktan alakası olmayan bir adam. Böyle her şeyi çarpıtan, işte Lozan Zafer mi, Hezimet mi gibi abuk subuk kitaplar yazan bir adam. Hatta yani bu kitapları böyle okumaya kalksanız birçoğunuz anlamazsınız bile. Çünkü kelimeler falan hep Osmanlıcadır. Yani yazılış olarak, harf olarak değil ama harf olarak Latinizedir. Ama kullandığı kelimeler itibariyle hep eski kelimelere başvurur. Yani ben bile tarihçi olarak okumakta zorlanıyorum. Böyle lügat falan kullanmadan zor okuyorum o Kadir Mısıroğlu'nun kitaplarını. Öyle bir kitaplar. Neyse. Şimdi bu adamın bir kitabında bu Çanakkale ile ilgili Çanakkale Zaferi, yani bu Çanakkale Savaşı büyük bir zaferdir. Ama bu Mehmetçiğin zaferidir. Mehmetçiğin katkısıyla olmuştur. Subay takımının bunda bir rolü yoktur. Hatta subay takımı o kadar beceriksizdir ki Çanakkale'de bu subay takımı yüzünden dört yüz bin tane şehit verdik. dört yüz bin tane kayıp verdik. O yüzden bu Mehmetçiğin bir başarısıdır. Kazanıldıysa Mehmetçik sayesinde kazanılmıştır. İşte subay takımı da beceriksizdir diyor kendince. Şimdi subay takımından tabi bu adamın hıncı garezi falan ne? Subay takımı diye kastetti Atatürk'tür.
Çünkü oradaki Atatürk'ün değerini küçültmeye çalışıyor kendince ve subayları da beceriksiz göstermeye çalışıyor. İşte dört yüz bin tane falan şehit verdik diyerek de işte bu işin vehametini, şiddetini arttırıp bu adamları da gene beceriksizlikle tırnak içerisinde itham etmeye çalışıyor. Şimdi bu bir kere dört yüz bin falan demişken ona bir gireyim sayı meselesine. Şimdi Çanakkale Savaşları'nda böyle acayip acayip sayılar ortaya atılıyor. Özellikle böyle popüler tarihçiler tarafından veya kendisini tarihçi olarak takdim eden ama aslında tarihçilikle yakından uzaktan alakası olmayan kimi kesimler böyle Çanakkale'de iki yüz elli bin kişi öldü, üç yüz bin kişi öldü, dört yüz bin kişi öldü. Böyle enflasyonist bir şekilde böyle şiddetlenerek gidiyor bu. Böyle beş yüz bine kadar falan rakam verenleri gördüm ben, sayı verenleri gördüm. Şimdi burada böyle bu kadar astronomik sayılar yoktur yani. Tabii bir şehit bile önemlidir. Yani bir şehit önemsiz değildir yani. Ama böyle iki yüz elli bin, üç yüz bin, beş yüz bin gibi sayılar oldukça abartıdır. Bunları hiçbir kaynağa dayandıramazsınız. Yani tamamen bu bir e, hikayeci anlatımdır. Bunda kendince sebepleri var bence ama öncelikle gerçek sayıyı vereyim ben size. yetmiş bin civarıdır böyle kayıplarla falan birlikte. Bunu arşiv belgeleri doğruluyor. yetmiş bin civarı kaybımız vardır bizim Çanakkale'de. Yani şehitlerimizden bahsediyorum. Dedim ki yani bir şehit bile önemlidir ama yani öyle iki yüz elli bin, üç yüz bin, beş yüz bin veya Kadir Mısıroğlu'nun dediği gibi dört yüz bin yoktur. Burada şimdi bu hem Kadir Mısıroğlu'nun hem de bu sayıları arttıranların bence iki türlü bir amacı olabilir. Şimdi bir kere bu Kadir Mısıroğlu tayfasının böyle yüksek yüksek sayılar vermesinin sebebi şu olabilir. Bu subay takımını, işte Atatürk'ün de içinde olduğu subay takımını beceriksizlikle tırnak içerisinde itham ederek onların değerini küçültmek veya değersizleştirmek, onları yani olayın dışına çekmek. Şimdi bunlar sürekli böyle Mustafa Kemal Atatürk'ün olmadığı bir tarih anlatısı kurgulamaya çalışıyorlar ya sürekli. Yani aslında tarihin merkezinden Mustafa Kemal Atatürk'ü çıkarmak. Sürekli yani yazın ürettikleri şeyler bunlar. Şimdi baktığımız zaman burada bir politikayı bir güdüyorlar. İkinci bir sebep olabilir. Şimdi gene böyle rakamlar şişirenler falan. Şimdi bu işe bir uhrevi falan bir kimlik yüklemek isteyenler var ya, böyle dini, uhrevi, işte kutsiyet atfeden, işte böyle cübbeli sarıklar geldi, onlar bizi kurtardı, burada bir maneviyat var falan demek isteyen bazı kesimler olabiliyor ya. Çanakkale aslında bütün böyle aşağı yukarı milli mücadele için falan da o ruhtan falan bahsedilir sürekli. İşte o din o kadar birleştirici, o kadar işte bir iman kuvvetiyle biz düşmanın üstüne yürüdük ki işte böyle cübbeli sarıklar da işte Allah adına bize böyle yardıma geldi. Onlar sayesinde biz kazandık, işte düşman tarumar ettik falan. Yani bu tarz anlatılar vardır ya. Bunlar işte dediğim gibi daha bin dokuz yüz on beşte aslında birçoğu ortaya çıkmıştı bu anlatıların ama Fısıltı Gazetesi'yle yayılan daha çok işte orada askeri biraz motive etmek, yani savaşa yönelik motive etmek. Çünkü gerçekten zor koşullar altında savaşıyor bu adamlar. Ona yönelik motive etmek için yapılmış şeyler. Şimdi ortaya çıkıyor bunlar. Dediğim gibi edebiyat mahfillerinde falan da işlenerek günümüze kadar geliyor. Şimdi burada şöyle bir çelişki var bu adamlar açısından. Yani iman kuvvetiyle yendiysek biz bunu, şimdi Osmanlı Devleti üç yüz yıldır geriliyor. Yani bu bir gerçek. üç yüz yıldır gerileyen, yani gerilerken nasıl geriliyor? Savaş kaybederek geriliyor. Yani tamamen şey ortada. Şimdi bu o zaman üç yüz yıldır Osmanlı Devleti'nin imanı yok muydu? Yani böyle bir soru ortaya çıkıyor. üç yüz yıldır yenilen Osmanlı Devleti yani tırnak içerisinde dinsiz miydi bu anlatıya göre? Şimdi Abdülhamit yani Mesela Abdülhamit sürekli işte böyle şöyle İslamcı İslamcı falan diyor, sürekli baş köşeye oturtuluyor. Dizileri dizileri çekiliyor. Yani Abdülhamit tam bunların kafasında bir adam ya buna göre. Şimdi o zaman Abdülhamit mesela şey miydi yani tırnak içerisinde söylüyorum yani imansız mıydı? Yani böyle bir anlatı bu çelişik yani. Hani bunu çürütmeye bile gerek yok. Hatta bir de ya bir de şöyle bir şey de var. Şimdi madem o kadar imanlı falan yani böyle bir iman aslında aşılandı bu adamlara, işte böyle cübbeli sarıklar yardıma geldi, işte Allah Allah diye yürüdük düşmanı, öyle bir tarumar ettik ki yendik falan. Şimdi bu anlatıya göre gene bir çelişik doğuyor. Aynı yıl malum şey Çanakkale ile aynı yıl yani bin dokuz yüz on beşte bir de Sarıkamış felaketi yaşadık biz değil mi? Orada da işte bir sürü şehit verdik. Orada da bu arada doksan bin şehit falan deniyor da doksan bin şehit değildir, hatta yarısından daha azdır. Arşiv belgelerine göre Rus arşivleri de bunu doğrular bu arada. doksan bin çok abartılı bir rakamdır. Onunla ilgili de bir video çekerim olmadı. doksan bin şehit meselesini de anlatırım. Çünkü o da abartılı bir sayı. Neyse orada da mesela bir dünya askerimizi biz kaybettik. Yenildik değil mi açıkçası? Kaybettik. Bir dünya askerimizi kaybettik. Orada niye o aynı cübbeli sarıklar yoktu? Orada niye biz böyle bir iman kuvvetiyle yürüyüp işte herifleri tarumar etmedik? Birinci Dünya Savaşı'nda kaç cephede yenildik biz? Çok değil mi? Mesela kaç cepheyi kazandık? Bir Çanakkale, yani bir de iki var Kutul Amare, o da sayılırsa böyle bir hafta on günlük bir şeydir. Yani hadi diyelim bir buçuk iki cepheyi kazanmışız biz değil mi? Şimdi biz iki cepheyi kazandıysak dünya cephede de kaybettik. Yani oralarda aynı iman gücü yok muydu? Oraya niye bu böyle sarıklar işte bilmem gelip de işte bize yardım edip böyle bir iman aşılayıp düşmanı biz dök, döküp geçmedik değil mi? Yani bu bir çelişik doğuruyor kendi içerisinde bir kere. Yani bu tarz böyle maneviyat atfeden, işte böyle kutsiyet atfeden, böyle bu tarz işte böyle din sosuyla yoğurup böyle kendince bir şey üretmeye çalışan adamların tamamen kendi siyaset pratikleri doğrultusunda ürettiği şeyler bunlar. Yani onunla harmanlıyor adam, onunla artık kendince şey buluyor. Ama çelişik bu yani. Başka bir anlatım var mesela gene Çanakkale ile ilgili. İşte askerin sürekli orada aç kaldı. İşte buğday çorbasıyla falan bir yönünü zor geçirdi. Bilmem işte anlatılır abuk sabuk şeyler. Şimdi bunlar da uydurmadı. Bunları Erol Mütercimler çürüttü aslında. Şimdi Çanakkale savaşlarının geçtiği o Çanakkale bölgesi bir kere yiyecek ve besin açısından zengin bir bölge. Nasıl diyeceksiniz? Adamların güneyi Bursa ve Ege bölgesi. Bu taraftan İç Anadolu'ya sarkıyor. E, kuzeyi bu heriflerin yani Çanakkale, zaten Çanakkale bölgesinin kendisi oldukça tarım mahsulünün falan olduğu bir bölge. Edirne var, İstanbul'un dibi. Yani bu heriflerin öyle aç kalması falan imkansız. Ayrıca oradaki asker protein ve karbonhidrat almadan, yani karbonhidrat zaten enerji taşır yani özellikle işte tıptan falan gelenleriniz varsa bilirsiniz. Şimdi bu adamlar karbonhidrat ve protein almadan <clears throat> böyle şeyler yani savaşamazlar orada bir kere. Yani adam ölür kalır. Peki yani bunun bir dayanağı var mı diyebilirsiniz. Tamam adamlar yani buğday çorbasıyla geçirmedi diyorsun. Ve farklı çorbalar morbalar falan da söylüyorsun. Sadece zeytin yediler diyenler var. İşte böyle üç beş gün bilmem ne aç kaldılar falan sürekli anlatılır.
Ya sürekli işte Çanakkale ile ilgili yemek listesi paylaşılır mesela, değil mi? Bazı böyle sosyal medya hesaplarında ben görüyorum işte asker hiçbir şey yemedi falan gibi. Bunların hepsi yalandır. Hepsini atın çöpe. O sosyal medyada gördükleriniz hiçbirine de inanmayın. Dönemin hatıratlarında dahi geçiyor. Erol Mütercimler'in bin dokuz yüz on beş Gelibolu mu ne öyle bir kitabı var mesela, Alfa'dan çıkmıştı. Onu okuyun, orada zaten ayrıntılarıyla var, görürsünüz. Ya adamlar iki üç çeşit yemeğini yiyorlar. Üstüne tatlısını yiyen var. Üstüne nargilesini içen var. Hatıratlara bile yansıyor bu. Oradan inceleyebilirsiniz. Yani öyle asker aç kaldı falan gibi bir şey söz konusu değil. Zaten Çanakkale bölgesinin bulunduğu coğrafya itibariyle aç kalmalarına imkan yok. Çünkü tarımın falan yoğun yapıldığı, verimli toprakların olduğu bir yer. Yani şey geliyor, yemek falan geliyor. O konuda sıkıntı yok. Hatıratlara da yansıyor. Dedim ki yani yemeğini yiyor adam, üstüne tatlısını yiyor, üstüne bir de nargilesini tüttürüyor. Çanakkale Savaşları dolayısıyla Atatürk'e çok sayıda ziyaret oluyor orada. Bu Kemal yerinde daha doğrusu. Valiler geliyor, gazeteciler geliyor, röportaj yapıyor. Sadece bizim gazeteciler de değil, yabancı gazeteciler de gelecek. Bunun yanında Enver Paşa geliyor mesela. Enver Paşa geliyor, hatta Atatürk'ü kucaklıyor Çanakkale'de. Yani orada tabii tebriklerini, takdirlerini falan iletiyor. Enver Paşa da o dönemde Erkan-ı Harbiye Reisi, yani güncel Türkçeyle Genelkurmay Başkanı diyebiliriz. Yani Mustafa Kemal'in üstü. Orada ziyarete geliyor, kucaklıyor falan. Bu da hatta Esat Paşa var. Onun şeyine yansıyor, hatıratına yansıyor. Gazeteciler geliyor. Yani pek çok gazeteci geliyor. Mesela Hüseyin Cahit Yalçın'dır bunlardan bir tanesi. Geliyor, röportaj falan yapıyor işte. Yabancı gazeteciler de geliyor. Alman gazeteciler özellikle. Gelemeyenler de var. O da şöyle, savaşlar devam ettiği için denizden karaya bombardıman falan söz konusu. O bombardıman nedeniyle gelemiyor şey Mustafa Kemal'in yanına. Onun haricinde başka kimler geliyor? Valiler geliyor. Mesela valiler o dönemde biraz böyle yetkili falan adamlar. Öyle fos adamlar değil. Yani şey aslında o dönem orayın mülki amiri. Yani vali dediğiniz zaman bayağı epey yetkili Osmanlı Devleti'nde. Mesela en benim gördüğüm en çabuk gelen ve ilk gelenlerden bir tanesi Edirne valisidir. Adını şu anda unuttum. Hacılı bir şeydi. Başka mesela dönemin önemli gene şey, bürokratlar falan ziyarete geliyor. Gazetelerde boy boy Mustafa Kemal Atatürk'ün resimleri çıkacak ve dediğim gibi artık hani kendisi tarih sahnesine çıkacak. Tarih sahnesindeki yerini alacak. Bu videoda sizlerle Çanakkale Savaşları üzerine söz ettik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere, esen kalın.